Önceki bir şey bu.
Gerçek safari oldu.
Dolu olduğunda inanılmaz bir manzara oluyor şurada. Dolu oluyor. Tabii tabii.
Gel bakalım.
Hayır hocam, onlar şey.
Bu hangisi? İbrahim Hoca bir su var, akıyor mu dedi. Nerede acaba? Şuralarda bir çeşme.
Etrafta şey vardı, mermer ocağı vardı. Var ya şey.
Aşağıda çek. Hocam bir fotoğraf çekilelim mi? Yıllar yıllar sonra karşılaşmışız bir.
Toprağa doğru çekelim.
Ben kuzuda mı ettin ha?
Hocam bayağı mesafeli durduk birbirimize.
Yanaşalım mı? Ha, iyi olmadı, pardon.
Dur. Öyle dur. Olduğu gibi bir tapınım alanı. Neresini içeriyor? Mesela Pamukkale dediğimiz Hierapolis, kutsal kent diye geçiyor ya. Onların da tapınım alanı burası. İdari merkezi Motello, şuradaki Medele köyü idari merkezi. Burası daha çok adakların adandığı bir yer. Yani bir dileği gerçekleştiğinde buraya adak adıyor. Veyahut da Tanrı'nın gece rüya görüyor mesela. Sen şu işi yanlış yaptın diyor rüyasında. Bunun üzerine geliyor buraya bir hayvan bağışlıyor. Daha çok dana şeklinde. Ama üzüm bağı da bağışlayabiliyor, üzüm de bağışlayabiliyor, şarap da bağışlayabiliyor. Bunları nereden biliyoruz? Burada 50 tane yazılı kaya çıktı. 50 tane. Burada kazı yapılsa belki bir 50 tane daha bulunacak. Buranın adak olarak adanmasıyla ilgili diğer alanlardan ayırt edici özelliği, ta buradan Makedonya'ya kadar ayırt edici özelliği, insan da adanıyor. İnsanlar genellikle kölelerini, evlatlıklarını ve evlatlarını buraya adıyorlar, veriyorlar. Yani bağışlıyorlar daha doğrusu. Bağışladıkları kişi hür oluyor. Buranın hizmetçisi oluyor. Kimisi gündüz burada çalışıp evine gidiyor. Kimisi de temelli burada kalıyor. Ve buranın çok müthiş bir ekonomik gücü var. Ya bağları var, bahçeleri var, atölyeleri var. Bazıları buraya ne bileyim demir atölyesi bağışlamış işçileriyle beraber. Böyle bir tapınım alanı. Tapınım alanının adı Apollon Lerbenos Tapınağı. Apollon Anadolu'nun yerel tanrısıdır. İonya'yla, Grek'le, Yunan'la hiçbir alakası yoktur.
Tamamıyla yereldir Apollon, Anadolu tanrısıdır. Lerbenos da buradaki tanrıdır. Yani Apollon biliyorsunuz şeyde de var, söyleyiverin. Pamukkale'de de var, orada var, burada var. Apollon tapınakları vardır. Yunanların, İyonların tanrısı Zeus'tur. Zeus'un muadilidir bu, karşılığıdır. Yani yerel tanrı olarak burada böyle bir özelliği vardır. Ama gördüğünüz yazılar Grekçedir. Yani yazıtlar İyon kültürünün bir neticesidir. O yazıyı kullanmışlar ama yerel halklar, yerel ritüeller, yerel alışkanlıklar kendi içinde kendine aittir. Buradan biraz ileride develler var. Devellerde de Kibele tapınım alanı var. Böyle orada 7 tane niş var. 12 tane pardon niş var. O nişlerde çok büyük ihtimalle heykeller vardı ve heykellerin en önemlisi de Kibele'ydi. Ana tanrıça. Anadolu'nun ana tanrıçası Kibele. O vardı. Onu da şöyle bir eğimin tepesindedir o. Fakat o eğime develleri bilen bilir yol yapmışlar. O eğim ortadan kalkmış. Orada kazı yapıldığında seramikler bulunuyor. Oradakiler de o tanrıya küpler içinde şarap veya üzüm götürüp bağışlıyorlardı. Tabii bağışlananları biliyorsunuz. Oranın rahipleri, rahibeleri var. Onlar yiyor, içiyor yani. Aslında bir ekonomik model bir yerde yani o şekliyle diye ifade edebiliriz.
Hocam develerin şey özelliği de var değil mi? Oraya hani bir böyle muska gibi ya da
Bu çocuğu verir, kadını öldüreceğim der. Kadını öldürür. Yani Semele'yi öldürür. Fakat çocuğun da başına geleceğini
Ya iyi ki buraya bugün gelmişiz.
Biz düzenliyoruz bu şeyi.
Hayır biz yani sonradan iyi ki.
Ha, tabii, tabii, tabii.
Gümüşlenir gibi mi? Yerinden nasıl kıpırdarlar?
Biraz romantik oldu ama.
Üç tane hatta.
Unutmuşlar abi.
Vallahi size varız biz Mehmet Ağa.